Bir sürü kartpostal gibi fotoğraf oldu ya. Hadi biz de cehennem deresine gidelim ya.
Hı hı. Şu an buradan ayrılıyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Ve Artvin Ardanuç yolu üzerindeki Cehennem Deresi kanyonuna gireceğiz. Hava kararabilir ama tam cehennem olacak gibime geliyor.
İyice iyice şeye döndük ha. Serdar Kılıç'ın var ya, doğada tek başına. <laughs> Şu anda zaten burada da bizden başka kimse yok herhalde.
Aynen öyle. Let's go başkan. Cehennem Deresi. <laughs>